Selamünaleyküm herkese, merhabalar. Şu anki aracımız Jeep Compass yine efendim. Aracımız Dual VVTi 2.0 litre bir motora sahip. MPI motor ve gerçekten LPG dönüşümümüz çok güzel oldu. Mükemmel bir LPG dönüşümü oldu. Her anlamda çok güzel oldu. Elektronik kontrol ünitemiz burada. Şöyle gösterelim efendim. Regülatörümüzü arkaya yerleştirdik. Enjektörlerimiz kapının altında, kapağı özel aparatlarımızla uzattık. Enjektörlerimiz gözükmeyecek şekilde ayarladık efendim. Gerçekten çok güzel bir LPG dönüşümü oldu. Mükemmel oldu. Aracımız şu an LPG ile çalışıyor. Aracımızla profesyonel yol ve AFR ayarına çıktık. Şöyle gösterelim. İnşallah ayarlarımız da bittikten sonra mükemmel bir performans elde edeceğiz. Benzin gibi olacak araç. Her anlamda gidişi, çekişi ve yürümesi her anlamda çok güzel olacak. İnşallah yol ayarlarımız bittikten sonra görüşmek üzere diyorum. Evet arkadaşlar, Jeep Compass marka aracımızın LPG dönüşümü bittikten sonra şu anda profesyonel yol ve AFR ayarı için yoldayız efendim. Şöyle yakıt kesmeleri gösterelim. Gerçekten mükemmel oldu. Aracımız otomatik vites ve gerçekten çok güzel, çok kullanışlı, çok rahat bir araç. Aracımıza BRC SEQUENT 32 COMFORT marka LPG dönüşümü yaptık. Bu araçlar 2000 motor, güçlü bir motoru var, güzel bir motoru var içine bakarsanız. Kasası da geniş, tatlı bir kasası var. Ve gerçekten çok güzel oldu. Yaptığımız ayarları da şöyle göstermek istiyorum. Çok şahane bir ayar oldu. Aracın her anlamda ayarları çok güzel oldu. Hem gidişi hem çekişi hem performansını benzin gibi yaptık efendim. Mükemmel oldu. İnşallah müşterimiz de ağız tadıyla binecek. Aracımıza BRC COMFORT marka LPG dönüşümü yaptık. LPG dönüşümü kullanırken regülatörler biliyorsunuz bunlarda 140 kW, yani güçlü bir regülatör kapasitesi var. Aynı zamanda 1.75 ohm direnci sahip Gemini enjektör var. Bu da güzel artı bir özellik. İnşallah müşterimiz kazasız belasız günlerde kullanmasını temenni ediyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın efendim. Sayfamızı da beğenmeyi unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah.